Başladım.
Ben de başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ya konuşma konuşma. Konuşma konuşma.
Konuşma lan.
Konuşma oğlum ya.
Konuşma lan. Sus lan.
ya şakalar
Konuşuyor ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
geldik.
Enes Batur musun oğlum sen? Kendine gel lan.
Bir de kafa at isten şeye direkt montöre kafa at bir de.
Evet arkadaşlar.
Bir de, bir de kapat istersen.
Ay.
Bir de öyle istersen.
He, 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 he.
Ee, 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 ee.
Ömer sen o götünü.
Ping var ya.
Ping var.
Evet.
Abi Eko var. Eko var. Yankı var.
Eko var.
Eko var, yankı var.
Eko var. Yankı, yankı var abi.
Oğlum bir şey yaparım ha size.
Konuşma lan sen.
Gördün mü? Headshot.
Abi pink var.
Yanar gönlümde senin elinden, bu yana ağlamakla geçmez böyle.
Görmeden.
Görmedim.
Servet Sayar. Servet Sayar sen benim karım.
Oha. Oha oha adamın kafasına eğim almışım, yirmi mermide öldü anasını satayım. Ömer bir A W P A W P atar üstü ben de aldım.
Ömer Cab Ömer Ömer Cabbar. Ömer Cabbar Ömer Cabbar.
Ben de yok ki.
Yok ki.
Oğlum siz, siz niye böyle değişik gözüküyor lan? Ne iş? Arkadaş olduğunuz buradan belli oluyor. Oo, artık böyle yapmış ha.
Ney lan?
İsminizin üstünde bende renkler gözüküyor öyle.
Ulan mı? Ulan. Kim lan bu? Hep ilgimi çekmeye mi çalışıyorsun? Ana.
Hayır, otuz üç videosu izlenince erkekler.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
<laughs> Harbi ya. Evet arkadaşlar, diğer videoya otuz bir like gelmiş. Thanks so much.
Kardeşim baban ölmüş, yorum atmışsın.
Ar, ar, ar,
Evet arkadaşlar, babanız ölmüş galiba, yorum atmamışsınız.
Ölmemiş mi? Ne iş?
Evet. Babalar ölmemiş oğlum. Ölseydi yorum atarlardı. Nasıl öldü hakkında düşünceleri. <laughs>
Götten yedi.
Ömer mi?
Yanar gönlümde senin elinden.
Ana.
Padişahım yıkıl karşımdan.
Sevmek ne?
Eman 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 eman.
Oha oha.
Padişahım.
Oğlum mermi gitmiyor lan, mermi gitmiyor.
Padişahım. Yıkıl.
Yıkıl karşımdan, yıkıl karşımdan. Yıkıl karşımdan, yıkıl.
Eman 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 eman.
Ne oldu lan, ne iş? Pink var.
Evet, Eko var, ping var. Ben size dedim ping var diye. Eko var dedim size.
Abi abi tünelde eko var.
Tünel ne iş?
Tünelde küçük bir şey olabilir. Tünelde küçük bir küçük bir şey, küçük bir patlama olabilir.
Akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir.
Evet Ömer, evet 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 evet.
Bu bilgiyi benden sonra öğrendiyseniz yorumlara tecrübelerini yazabilirsiniz.
Haklısın haklı haklısın haklı.
Tak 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 tak.
Tak tak değil, şak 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 şak.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, Ömer'e götten girmeyi, Eyüp'e selam vermeyi unutmayın.
Ben girdim lan.
Sevmekten.
Oh yes yes yeah.
Güneş.
Oh oh. Oh yes.
K diye
Sakin sakin. Lan ne oluyor?
Bu ne lan?
Oğlum adam bana vurdu. Allah vermesin, yandan bir şey.
Oğlum.
Yandan yedim Ömer. <laughs> Yandan yedim, dur dur.
Bana vurdu oğlum. Hayır, ben de sana önden verdim.
Yandan yedi.
Ya, ya o
Size. Hadi Ömer, hadi Ömer. Oo.
Oo şey düştü. Arabadan atladım.
O yasiye
Ömer çıkacak şimdi.
Ananı.
Sola geçti bile oğlum adam.
Ne yapsın, ne yapıyor?
Öldü.
Hele hele ya, A K U S B'li öldürdü.
Sen de yap.
Ben mi sen? Olur. <laughs> Ölürüm.
<laughs> Bomba burada oğlum, gel buraya gel buraya gel gel buraya gel buraya, bomba burada.
Bir beddua ederim kalkamaz. Bir beddua ederim bir daha kalkamazsın ayağa.
Ben de bir bir şey yaparım, oturamazsın bir daha.
Diğer Bakalım Ömer Smoke'tan vurabilecek mi?
Roblox. Roblox.
Roblox'ta eBay yaptım bum bum.
Susar, herkes susar.
Bu bu video shitpost vardır. Ana. Bir dakika.
Efendim, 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 Nigo, negotiate dedin, negotiate dedin ya.
Shot. İnanılmaz. Nigga shot.
Short, nigga short, nigga short, nigga short.
Oy, aim nigger, aim nigger, aim nigger. Aim nigger.
Ar ar arkadaşlar sonuncunun bir üstü olan konuşmaz.
Yanar gönlümde senin elinden.
Ama Eyüp tam, tam bunu söylediğim sırada el bitti ya.
Mal olur. Ha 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 ha.
<laughs> Ömer Ömer senin üstüne geçti.
Oğlum herkes hepinizin arkası. Beyniniz içindeyim.
Ömer. <laughs> İçindeyim. Ben de senin götünün içindeyim.
Gay mi?
Evet. Oo.
Evet arkadaşlar. Eyüp'ten ayrılıyorum.
Ben Petek Meteman, ben Petek Meteman buyurun. Buyurun benim.
Dur dur dur.
Bir şey mi dedin?
Oğlum sen zaten busun. Dur dur.
<laughs> Dur dur dur. Ay ben Sagopa Kajmer olmak istiyorum.
Oğlum sen zaten.
beş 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 parmak.
Lan.
Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Oha oğlum ya.
Aynı oğlum hani şeylerdi.
Hepsi long'da oğlum ya. üç dört kişi long'da. Yardım Ömer, yardım yardım. Koş koş koş. Al bismillah, yardım yardım yardım.
Bekle.
Kim arıyor?
Güzel.
Kim arıyor? Kim arıyor hocam?
Bilmiyorum valla.
C.
Niga short Ömer. Niga short Ömer arayacağız. Oy lan bir an Ömer dedim sen vurdun ha.
Ben de.
Girdim, bu da Ömer'e girdi.
Ya aramayın aramayın.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Lan log var. Amma mı?
Sıktım ama maalesef işe yaramadı. Silah yetmedi maalesef usta.
Tak tak.
Arkadaşlar taklaya mı geldim iş?
Tak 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 tak.
Ömer sana bir hediyem var. Ömer sana bir hediyem. Oğlum iki yüz kırk beş ping ne lan? iki yüz kırk beş ping ne, nasıl kiralıyorum ben?
Alırsın paşam anan.
Paşa bekle, bakacağım bana ben paşa. Bu ne böyle? beş dakika oyun kasabilir, bir şey olmaz.
Ana A P'si var. U S B kullanıyor.
Kafayı yiyeceğim. Geri zekalı. Adam U S şey bloğu çekmiş tarıyor.
E, e, e,
Attığı şey gel.
Bunu diğer adam da ilk ölen adam amına koyayım ha.
e, e, e.
Üç, üçüncüler konuşmasın. Üçüncüler konuşmasın.
Yanar gönlümde senin elinden.
Hadi hadi. Ben yakın sen uzak. Ya sen yakınlarında ben ırak. Masiva bırak.